Şimdi Kocaeli, e, İzmit bölgesi, burası e, Yuva Makarja tarafında bir bölge, yeni yapılan binalardan.
Teras iki.
Tam binanın ismini söylememize gerek yok. E, şimdi buradan gelen sular burada bayağı bir iz yapmış. E, yukarıdan gelen suları önlemek için de böyle bir hani silikon falan çalınmış, hani gelmesin der gibi, ama yapacak bir şey böyle yapılmış, o önemli değil. Şimdi burada ilk çalışmamızı şöyle yaptık. Buradan su geldiğine göre dedik, hani bu hatlardaki meyil yoksa, tıkanıklık varsa suyu yukarı vurur dedik. Ki burada yeniden düzenleme yaptık. Bunları hep yeniden yaptık. Buraya meyil verdik. Burası çökmüştü. Bu işlemi yaptık. Ee, bunu yaptıktan sonra su kesilmezse e, devamına bakacağız dedik. Sonrasında buradan gelen su borunun dışından geliyor. Yani borunun içinden gelmiyor. Yukarıda da e, teras yerleri var, toprak alanlar var. Dedik ki yani tabla betonun üstündeki e, şapın altından su sızar bu tarafa doğru gelebilir dedik. Yağmurlu günde geldi. Tamam dedik bu sefer ama sonra yağmurlu gün geçti. Kuru havada da geldi. Dedik ki balkon yıkayan herhangi bir çim sulayan var mı? O da olmadı. Bir, bayağı bir süreç aldı bizim için. Ondan sonra tekrar dedik ki bu yukarıdan gelen e, mutfak hattında e, ki boruda herhangi bir yerde bir kırık ya da çıkık çatlak var dedik. Ondan sonra bir üst kata çıktık. Orada kuruydu. E, o, yukarıyı da yani kesmiş olduk daha doğrusu, hani orayı da artık bu işin dışında tuttuk. Sonrasında işte şu an tespitimizi yaptık. O noktaya gidiyoruz. Şimdi e, yukarıdaki su, istersen şunları gösterelim abi. Bakın başka yerlerde de böyle varsa siz de aynı yöntemle e, bir yol izleyebilirsiniz. Buralar hep döküntü oldu, küflenme oldu. Şimdi yan tarafta mutfak var, oraya da baktık. Şöyle biraz daha genişten alalım, anlatalım bunu. Şimdi burada aşağı inen boru var, yetmişlik boru. Bu kadar normalde açmadık. Sadece şöyle yoklamalar çektik. Ondan sonra buralar kuru. Burası ıslak, burası kuru. Ondan sonra yukarıdan kamerayla baktık, hani bu, burayı da kırmadan tam tespit yapalım dedik. Bir yerden şüphelendik. Ondan sonra dedektörle baktık, burayı gösterdi. Sonrasında geldik noktası olarak şöyle yaklaştırabiliriz abi. Ben oraya ışık tutayım. Tornavidayla da. Şimdi şurada pimaş kırılmış. Muhtemelen şuradaki şeye gelmiş olabilir. Şöyle açalım da. Da şu. Hayda, çıkaramıyoruz.
Bakın buralar kahverengi olmuş. Şimdi buradaki sıkıntı nelere sebebiyet vermiş? Tekrardan şöyle gösterelim Ayhan abi. Buralarda şimdilik bir şey yok ama bu tarafa doğru şu kenarlara bakabiliriz. Şöyle. Borunun tadilatını yapacağız. Bu sorun artık sona ermiş olacak.